Merhaba arkadaşlar. İncihane YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bunların altını delmemiş eşim. Şöyle bahçe toprağı karıştıracağım. Çünkü sukulent kaktüslerin ben kendi ortamındaki videolarını izledim. Tamamen dağda bayırda yetişen, çalı kaya üstünde yetişen hepsi. Yani burada olsa yüzüne bakmayacağımız şeyler. Bunda keçi gübresi de var yanmış. Şimdi şunları dikeceğim. Bunları da ablamdan aldım. Para isterse parasını verin. İstemezse kendime hediye olmuş olacak. Ablacığım selamlar. Şöyle biraz daha derine döneceğim bunu.
Hayır. Biriniz gelin benimle.
Bu gençler benim videolarımı hep sabote ediyorlar. Bir de küfür ediyorlar. Kesiyorum hep onları da.
He? Bir şey götüreceğiz ya. Nereye? Dükkana. Nereye götüreceğiz? Ya ben burada oturuyorum aga. Tamam ben seni ararım, gelirsin buraya.
Şu biraz sıkıntılı ama bir gömelim bakalım, şansımızı deneyelim. Ablamın anaç kaktüslerini de çektim. Oh, onları da yayınlamadım da. Birçok videom olduğu için sıra gelmiyor hepsine.
Anne gidiyorum ben.
Boncuk makarnalar var diyor. Ne alın. Normal makarna yok mu? Yok. Al, bir tanecik mi alıvermem? Ya bir ver işte ya.
Aa.
Ya öyle o başka makarna şey verdi bana onu.
Makarna kavgası yapıyorlar. Nasıl? Bunların altını ben buradan böyle bir çivi bir şey kızdırıp altından deldirtirim. Sağlam, bayağı sağlam. Şunun içinde keçi gübresi var. Atlasımı da böyle bir keçi gübresiyle bahçe toprağıyla karıştırıp dikeceğim. Şimdilik kapatıyorum. Atlasımı da bir ayarlayayım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu atlasım açtı. Böyle çektikten sonra böyle bir kötüleşti. Lütfen maşallah deyin çiçeklerime. Şundan şöyle bir, ay elime kaktüs dikeni battı. Çok fena acıyor. Şu gene çiçek açacak herhalde ama böyle çiçeği geçsin, şuradan kesip iki kök yapacağım bunu.
Bunu yeni diktim ama böyle kök vermiş biraz. Bu şekilde. Umarım çıkmıştır vallahi. Kamerayı Esra bana ayarlayıverdi. Beni buraya çık dedi. Mutfağı boşalttı. Mutfağı dip köşe temizlik yapıyor. Şöyle, bu da böyle. Gübre attım toprağına, yakmasın. Şöyle bir sulama yapayım.